Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bunlar bakayım dolu mu? Oo. Erkek. Valla bu yumurtalar aslında şu ana kadar can olması lazım o yumurtalarda ama bilmiyorum. Bir tane arkadaş yazmış. Uçur da fiyat iste. Ben kardeşim elli bin lira benim gönlümde. yüz bin lira benim gönlümde. O benim sorunum. Senin sorun değil ki. Uçmayı bekleyeceksin Eylül ayının sonunda. Tüyde kuş mu uçurulur? İzmir'in sıcağında. Ha, serin bölge olsaydı şimdiye kadar tüyden çoktan çıkarlardı dostlar. Bunları biliyorsunuz. Feleksizler. İyi de benim anlamadığım nokta, ben fiyat veriyorum. Kuşlar benim kuşum. elli bin lira da versem vermiyorum. yüz bin lira da versem vermem diyorum. Bilhassa sen ee, seni not aldım. İsmini soy ismini. Sen kuş istersen sana kuş vermeyeceğim dostum. Güzelliklere birer maşallah lütfen. Dur bakalım bu. İnşallah bunlar tutmuştur. Hiç tutmuşa da benzemiyor ama. Çünkü şimdiye kadar dolmaları lazımdı o şeylerin. Bak yavru atlamış yere, görüyor musunuz? Dayağı da yemiş. Dayağı da yemiş. Gel buraya. Bunlar da attı galiba yuvadan yavruyu. İşte böyle dostlar, ufaktan düştü mü bunların nasıl oluyor ben anlamadım ya. Öbür yavrular da bak. Burada kocaman yavrular var, atmıyorlar. Bunlar atıyor. Haydi çıkın. Haydi. Ya çıksanız arkadaş, ne bekliyorsunuz ya? Sizi beklemekten ben yoruluyorum ya. Çık. Çık. Ya yok, dişiyi yumurtaya kovalıyor. Yavruyu aşağı atıyor. Hadi baba. Hadi baba. Bir tane vurur inmeden ya. Vurmayacağım baba. Vurdu. Gel. Gel. Hayır. Yavruyu niye atarlar aşağıya bilmiyorum.
Güzelim yavru. Bakın görüyor musunuz? Bak vurmuşlar. Yavruyu dövmeye kalktı, dövmüşler ama ne gerek var yani? Burada bakın bakın bakın. Bakın Allah aşkına bu ne ya? Ne olacak şekeri şey limoni. Bir maşallah isterim dostlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Burada iki tane var. Bunlar ne alemde? Vallahi büyüyorlar görüyorsunuz. Şekil A'da görüldüğü gibi. Burada var. Bak. Yavrunun biri nereye gitti? Ha, bu dayak yiyen bunun kardeşiymiş dostlar. Üsttekinin kardeşiymiş. Bu dayak yiyen buymuş. Şimdi anlaşıldı. Şimdi anlaşıldı. Bunlara birer maşallah. Bu üst sağ köşedeki. Bak bu iş kocaman oldu maşallah. Atlamamış. Ben de zannediyorum ki bu T G F'nin yavrusu buradaymış arkadaşlar. O burada, burada bakın. Nasıl bakar çakar almaz. Bunlar buranın yavrusu. Gel, gel. Allah bu lan beyazın yavrusuna bakın dostlar. Görüyor musunuz? Maşallah isterim dostlar. Size bunları yaklaşık yirmi gündür her gün çekiyorum dostlar. Her gün bu yavruları çekiyorum burada. Günlük rutin olarak bak. Bunlara var ya, o arkadaş var ya elli bin lira verse bunları da vermem. Bunlar çünkü çok özel bir yavru dostlar. Gerçekten bunlara elli bin lira verse vermem. Ben kendim uçuracağım bunları. Eylül ayının sonu. Bu ay sonunda bunlar uçar. Zaten yeme bugün yarın düşerler. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Özel kuş bunlar, özel. Özel. Bunların bakın dostlar. Bak dönme be oğlum. Bir resim alacağız. Dönme. Bunların annesi İstanbul'dan Birol Atam. Birol Atam'ın kanından gelme anneleri. Babaları Fırıncı Mahmut amca rahmetli. Bakın zaten onların boyunda işaret de var görüyorsunuz. Rahmetli Fırıncı Mahmut amcanın Soylarından. Bunları ellemeyeceğim küçükleri. Yani kalkmış diyor uçur da ya kardeşim zaten şu hale bakın ya, yerdeki tüyleri görüyor musunuz? Kuşlar tüyde tüyde. Bu yavrular hep uçacak, bu beyaz yavrular. Bakın şu yavru, bu yavru, öbür ön perçem yavru bu. Bu uçmaz, bu yanık. Bir tane daha var ön perçem. Şuradaki yavru bakın şu. Ama ön perçem olan nerede? Annesinin yanında galiba orada. Yo, o küçük yavru. Yani bir bekle, bekle bir gör kardeşim. Bunlar hepsi bakın hepsi tüylü hayvanlar şu anda. Birkaç tane yavru var. Altlarında olan. Diğerleri hep şeyde bak yavruya bak nerede yatıyor bak. Ne oldu lan, dövdüler mi seni? Yok. Suyunuz var. Burası temizlenmesi gerekiyor. Yuvalıkların temizlenmesi gerekiyor dostlar. Kırmızı orayı kapmış. İyi. Şu yavru bakın arkadaşlar. Şu ön perçem yavru. Bir tane daha ön perçem olacak ama onu göremiyorum şu anda. Harika bir ön perçem yavru var yine. Annesinin kanadı kırık. Kanadı kırık olan dişinin. Ha yavru şurada bakın dostlar şu. Bakın bu çok özel bir kuş. Neden diyeceksiniz? Bu irilik zaten iri bir kuş. Babası iri, limoni erkek. Annesi kanadı kırık dişi dostlar. Görüyor musunuz yavruyu? Maşallah la kuvvete illa billah. Bu dişi dişi dostlar. Ya biz kuşları bu kadar sevmesek bu kadar çoğaltır mıyız ya? Kalkmış bana diyor. Tamam o da haklı. Ona bir şey demiyorum ama ben orada kuş satıyorum demedim ki dostlar. Bu kuşları satıyorum demedim ki. Bunun fiyatı diyorum elli bin lira. Adam isterse. Şimdi biz de adamı arıyoruz kaç para diyor. Adam ne otuz bin lira. Tamam kardeşim saygı duyarız diyoruz. Biz ona bir şey demiyoruz ki. Yani niye bu kadar fiyat veriyorum? Yani hayırlısı olsun diyoruz. Bak Allah baba orada bak bak. Bak babayı görüyor musun orada bak bak şimdi. Şimdi bu baba iş, başımıza iş alacak bak. Nereye gitti görüyor musunuz dostlar? Yolda yürüyemiyor yolda. Bakın şimdi baba neler yapıyordu bak işte. İnemez ki. Yere inme şansı sıfır. Bakın bakın bak. Şimdi başlayacak vurmaya kalkacak gökyüzüne.
Baba limon. Yapma tehlike baba limon. Bakın dostlar. Görüyor musunuz baba limonu? Neler yapıyor neler. İnemez abi, inemez. Oradan aşağı inmeye çalışacak ama inemez. Heh, oraya geldi indi, tamam. Oradan iner. Bakın oradan da inmeye çalışıyor. Hadi in bakayım ben. İnemez abi. İnemez ya. Size söylüyorum ben. Düşer düşer. Düşer düşer ağlarım. Dans ediyor dans. Bak nereye gitti yine. Sizce baba limon buraya iner mi? İner inşallah ya. Değil mi dostlar? Kendi kaşından mı? Görüyor musunuz erkek yavruyu? Bak bak. Erkek o yavru. Feleksiz. Bu da dişi kardeşi. Vallahi dostlar. Bakın kireç oraya kadar geldi. Buradan böyle sabah devam edilecek. Sonra bu demirler boyanacak. İşimiz bitecek inşallah. Bak o teli de oraya atmış. Siz de bu arada beni kırmayın. Abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın dostlar. Kanalımıza destek olun. YouTube abonelikten para almıyor. Şekeri yavru da harika. Kanat sesi kurşun kurşun. Yalnız o yavru nasıl düşmüş aşağıya? Demek ki yem isterken düştü galiba. Yem isterken düştü. Çünkü Anne baba şimdi su kusuyor ya dostlar. Yem kusuyor, su kusuyor. O arada o sıyrılmış aşağı düşmüş. Zaten benim kümesin en tehlikeli durumu o. Yani kalabalık kümeslerin daha doğrusu. Döverlerse yedi daha yedi. Daha yedi mi zaten iflah olmuyor dostlar. O Allah'tan çabuk kurtarmış. Şimdi tüy zaman neyi uçuruyorum arkadaşlar? Kanat tüyü yok, kuyruk tüyü yok kuşlarda. Zaten tüy zamanı kuş uçurtmak, uçurmak kuşlara işkencedir. Bunu unutmayın. Tüye girmiş kuşları uçurmak işkencedir. Neden diyeceksiniz? Çünkü batarlar dostlar. Kanat patlatır, ne bileyim tüyler batar, ince tüyler batar. O yüzden biz zaten şimdi kuş uçurmuyoruz ki. Uçan kuş oldu mu zaten seyretmiyorsunuz da bir de dostlar be. Vallahi bakın böyle videolar daha çok seyrediliyor. Yani şey videoları, böyle kümes videoları veya dışarıda video çektim daha çok seyrediliyor. Ama e, uçum videoları pek seyredilmiyor ya. Ben daha önce çektim gerçi o zaman abonem azdı herhalde, ondan seyredilmedi fazla da. Ya şimdi o shorts, shorts videolar var ya kısa. Onlar daha çok seyrediliyor. Baba diyor bizi diskaya götür baba limon. Vallahi dün bu kümesi temizledik. Bugün de burayı temizleyecektik ama yine geç kaldım dostlar. İzmir'den geldim. Yorgun ve argın, yorgun argın. Aslında yuvalıkları temizleyebilirim. Bir sonraki videoda şu erkek inerse iner, inmezse bunları kapatırız. Şimdi neyini uçurayım? Beyaz yavrular uçması lazımdı şu beyaz yavrular. Ama kuşlar tüye girince nasıl uçuracağız? Uçuramayız. Ha şöyle Eylül sonu zaten burada kimse kalmıyor demiştim daha önceki videolarda. E burada kimse de kalmayınca sabah bile açarız. Kuş uçururuz yani. Tabii Ekim'de de şeyler geliyor ama olsun. Şahinler Ekim ayında geliyor buraya. Ekim ayında şahinler gelene kadar uçururuz inşallah. Zaten bir iki tane veriyoruz. Ondan sonra çekiliyoruz kenara dostlar.
Yalnız boyamız çok güzel oldu dostlar, değil mi? Yukarıda da aynı beyaz, yeşil. Şimdi burası kireç. Buraya kadar geldi şu işte ağaca kadar. Ayva ağacına kadar. Yarın sabah buradan böyle devam edecek. Bu arkalara kadar bu ağaçlar kaldırılacak. Bunları kaldırmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Dostlarım. Kış da gelmeden aslında o ağaçların oradan oradan kalkması lazım. Çünkü yağmurda burada mahvolacak onlar. on beş gün, bir ay, bir ay sürer dostlar da. Anca bir ay içinde bütün kuşlar şeyden çıkar, tüyden. Yani Eylül ayı sonu, Ekim başı gibi. Bunun yavrusu var be erkek. Ne yapıyorsun ya? Bak şimdi. Mes. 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 Aha, yerde sökülmüş. Vallahi yerde sökülmüş bak. Bak bak feleksize bak, yerde sökülmüş dostlar. Hiç uçmayan kuş sökülmüş. Baba düştü oraya. Vallahi beyaz sökülmüş dostlar. Şaşkınım, takla attı yerde. O da işi biliyor. Hadi be baba. Hadi baba. Hadi in aşağıya.
Şimdi babaya bak. Değil mi? İn aşağı. İn aşağı. Oy oy maşallah arkadaşlar. Bakın zeytinlerimize. Salkım saçak. Allah Allah. Ne oldu sana böyle baba limon? Sıklaştırmış taklayı. Sopayı alsam elime hemen atlıyor da. Hadi lan in aşağıya. Bir tane vuracak. Vurdu. Boşu yok maşallah ya. Boşu yok. Suyum vardı benim elimde. Ha burada bir. Ulan çıldırmayın lan. Çıldırmayın lan. Suyumu içeyim dostlar. Şu otuz binlik kuşlara bakın size. Üstte elli, altı otuz. Gel, gel, gel. Yok abi yok. Yok bizim şeyde iş yok ya. Bizim kuşlarda böyle salladın mı? Hani yemliği salladım mı inecek kuşlar yok bize abiler. Ne kadar güzel olmuş rengi. Ya markette her şey var ya dostlar. Ben de öyle yapacağım şimdi. Bir takım şekeri yapacağım. Bir takım zaten Arap'ım var, iki takım. Beyazım var. Limonlarım var. Bakın gidiyor. Vallahi bir tane gidiyor ama. Vallahi bir Arap gidiyordu ama. Kuşlar uçmuyor ki, uçsa. Güzel bir Arap geçti dostlar.
Allah Allah. Baba liman nerede? Vallahi çok güzel bir Arap geçti ama. Yabani olabilir. Bu tarafa gittiğine göre köye doğru gidiyor.
Alo. Ne haber? İyi vallahi. Eh, vallahi billahi. İşe gittim ya. İşten geldim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Evet, çok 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 sıcak. Berbat. Bahçedeyiz. Burası biraz serin. Babam su da koymuş. Bahçede. Ha, bahçede. Yok, araba inerdim işten. Ha. Evet ya.
Çılgın tayfa açık olsaydı o Arap böyle gelirdi dostlar. O yolunu kaybetmiş o kuş. Gel, gel, gel. Gel. Allah karga o, Allah karga. Hadi bakalım sizi yem koyalım. Su da koyarız. Taze su, taze yem.
Evet dostlar. Evet arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.